Kentsel dönüşüm projesi kapsamında İstanbul Küçükçekmece'de inşa edilen Ayazma konutları için kura çekimi yapıldı. Yeni evlerine kavuşanlar heyecanlıydı.
İstanbul'un en önemli kentsel dönüşüm alanlarından biri Küçükçekmece. iki bin beş yılında ilk kazma vurulan Ayazma'da evler sahiplerine teslim edildi.
Verdim izliyoruz.
Kura çekimine Çevre ve Şehircilik Bakanı Erdoğan Bayraktar, İstanbul Valisi Hüseyin Mutlu ve Emlak Konut Genel Müdürü Murat Kurum da katıldı.
Sayın Bakanımızı noterimizin yanına alıyoruz.
Kura çekiminde ilk ismi Bayraktar belirledi.
Zübeyde Ötgümlü. Burada mı? Peki, tebrik ediyorum.
Zübeyde Ötgünlü heyecanlıydı.
Emlak Pazarlama Genel Müdürümüzü sahneye davet ediyoruz.
Yıllar sonra artık onun da kendisine ait bir evi vardı.
Vallahi çok sevindim. Köfnelerden kurtulduk. Allah razı olsun.
Ve diğer talihliler.
Allah razı olsun. İşte bize ev sabrettiler. Sevinçli.
Hayırlısı olsun desin. Allah herkes hayırlı etsin.
Törende üç yüz ailenin yeni adresleri belirlendi. Evler için ödenecek fiyatlarsa doksan bin lirayla yüz on bin lira arasında değişiyor. Sabit olarak belirlenen taksitler on beş yılda ödenecek.
on bülteni.